Herkese merhaba sevgili dostlarım. 23 Mayıs Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında 2 altılı ganyan mevcut ve bizler 4. koşu itibarıyla başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlarımız. İkinci altılı ganyanda 60 safkan mücadele verecek ve saatler 15.30 gösterdiğinde çim pistte yarış başlamış olacak değerli izleyenler. Bizler bu koşuda ilk olarak kazanmaya çok yakın gördüğümüz, son yarışın ölçü almadığımız 4 numaralı Can Ömer'im ile başlayacağız. İlk şanslı safkan rakip hanesinde ise Halil Kaplan faktörü ile son iki yarışını kazanmaya çok yakın koşan 2 numaralı Can Berkinoğlu yine en yakın rakibi olacaktır. Bu ikinin dışına ise Aprantisi ile 1 numaralı Şah Dragon ve 3 numaralı Çerdiğin ise yine birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz safkanlar. Sıralamamız 4, 2, 1, 3. Günün 5. koşusuna baktığımızda 4 yukarı İngilizlerin yine çim pistteki mücadelesinde ilk olarak ben 10 numaralı King Leonidas ile başlayacağım. Son yarışındaki 5.liğini çok beğenmiştim. Hafif kilosunu bu koşuda değerlendirmek isteyecektir. Sürpriz şansını mutlaka değerlendirilmeli. Rakip hanesinde ise ağır kilosuna rağmen formda Apprentice Erhan Aktuğ ile start alacak 1 numaralı Longeron en yakın rakibi olacaktır. Bu ikinin dışında 4 numaralı Sweetie Bella yine Apprentice ile şanslı olacağını düşündüğüm bir diğer safkan. Hatta yeriniz varsa 3 numaralı Anna Henriette'yi de kuponlara ekleyebilirsiniz. Sıralamamız 10, 1, 4, 3. Günün 6. koşusuna baktığımızda şart 4, 4 yukarı Arapların mücadelesinde ben ilk şansı 4 numaralı Ozgan'a vereceğim. Yine uygun bir grup buldu. Son yarışı ölçü alınmamalı. Kazanamaması durumunda, hata yapması durumunda devreye girmesini bekledim. 9 numaralı Kayaberk'ten biri beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Hatta 10 numaralı Köy Ağası Demir ise bir diğer birincilik mücadelesinde tutuşacak safkanlardan. Sıralamamız 4, 9 ve 10. Günün 7. koşusu yine 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da kazanmaya çok yakın. Yunus Emre Yüksel idaresinde koşuyu kazanmasını beklediğimiz 4 numaralı Zeybek Flight günün birinci bankosudur değerli dostlarımız. Ve günün 8. koşusunda 3 yaşlı Arapların kum pistteki rövanş mücadelesinde yine aynı pistte, Bursa pistinde ilk şansı ben bu sefer 9 numaralı Zenfira'yı vereceğim. Halil Kaplan faktörüyle kazanmaya çok yakın. Rakip hanesinde ekür avantajıyla 4 numaralı Gengester yine 7 gün önce koşmuştu. Bugün için yine kum pistte değerlendirmeli ve daha sonra 2 numaralı Erşafak ise Mustafa Çiçek'te ihmal edilmemeli sevgili dostlar. Sıralamamız 9, 4, 2 ayrımsız bir şekilde. Günün son koşusuna baktığımızda 4 ve yukarı Arapların 1800 metre kum pistteki mücadelesinde yine ikinci bankomuzu paylaşacağız sevgili dostlarımız. Tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da uygun bulduğu grubu değerlendirmek isteyecektir. Bu tip mesafede bu tip grupları değerlendirmesini beklediğimiz 4 numaralı Fırat'ın Öfkesi günün ikinci bankosudur sevgili dostlarımız. 4 numaralı Fırat'ın Öfkesi'nin koşuyu kazanmasını bekliyoruz ve günün ikinci bankosu olarak değerlendirdik sevgili dostlar. Bugün için Bursa Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.